Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik 3 adet çiçek desenli yatak örtü seti, 436 lira. 4 adet kırılmaz gıda saklama kapları, 167 lira. 4 adet basit rahat sırt çantası, 387 lira. 5 parça emaye saklama kabı seti, 600 lira. Kalp desenli rahat pijama takımı, 239 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 180 çarpı 220 santim boyutunda ultra, yumuşak kristal kadife yorgan, 590 lira. 8 parça, Karaca Şile, çelik tencere seti, 1899 lira. 6 kişilik, kahve fincan takımı, 599 lira. 2 adet, çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 320 lira. Oval, ahşap standlı 7 parça baharat kavanoz seti, 599 lira. Üçlü, lüks çizgili el havluları tanesi, 77 lira. 1 adet, banyo döner havlu depolama rafı, 290 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 03, yaş beyefendi takımı, 237 lira. Erkekler için kaymaz dayanıklı kauçuk, tabanlı kanvas ayakkabı, 291 lira. 3 adet, şık çiçek desenli dantel külot, 110 lira. Bayan, bahar ve yaz için yüksek bel, dar paça pantolon, 120 lira. 1080p, çift kamera gece görüşlü araba kamerası, 629 lira. 12 parça, Türk kahvesi fincan takımı, 360 lira. Standlı, kapaklı kaşıklı baharat saklama kutusu, 540 lira. Çiçek, baskılı yorgan kılıfı seti, 247 lira. Üçlü, şafır kek kalıbı seti, 599 lira. Çift, kişilik yaprak desenli nevresim seti, 283 lira. Cam, astarlı büyük kapasiteli yalıtımlı termos, 249 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 14, 16, 18, 20, 24 santim boyutlarında, 5 parça tencere seti, 1480 lira. Kapaklı, paslanmaz çelik dikdörtgen tepsi, 390 lira.
Yazlık, kelebek desenli yorgan, yazlık klima yorgan, 535 lira. 3 parça, ultra yumuşak, mercan polar havlu seti, 195 lira. Su, geçirmez plaj çantası aksesuar seti tanesi, 55 lira. Yumuşak, silikon banyo arka kese fırçası tanesi, 50 lira. Seramik, kalça seti, 204 lira. 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 2790 lira. Güral, porselen 24 parça porselen, yemek takımı, 2150 lira. Yedili, çelik standlı bambu kapaklı, porselen baharatlık takımı seti, 715 lira. Üçlü, bambu altlıklı kapaklı, porselen baharat takımı, 330 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Altılı, cam Türk kahvesi fincan seti, 399 lira. Altılı, Türk kahvesi fincan seti, 550 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı, 650 lira. 12 adet, köşeli etiketli cam baharat ve bakliyat kavanozu, 650 lira. 3 litre, cam tuşu ve bakliyat saklama kavanozu, 114 lira. 6 adet, 1 litre kapasiteli kapaklı cam konserve kavanozu toplamı, 150 lira. Antrasit, konuşan çay makinesi 2 yıl garantili, 2099 lira. Tatlı, ayıcık pipetli suluk, 260 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 3 parça, kapaklı şekerlik, 399 lira. 36 santim, boyutunda döküm granit, gözleme bazlama tavası, 279 lira. Tezgah, üstü kurutmalık, 122 lira. 3 parçalı, çift katmanlı, süzgeç sepeti seti tanesi, 65 lira. 6 parça, şeffaf buzdolabı, düzenleyici kutular seti, 175 lira. 3 adet, mercan kadife mutfak temizlik malzemeleri tanesi, 50 lira. Kabuk, şekilli sabunluk 75 lira. 2 adet, el havlusu banyo havlusu toplamı, 160 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 1 adet, tuvalet fırçası ve tutucu, 172 lira. Tek, kişilik 3 adet oyuncu nevresim takımı, 353 lira.
Güral, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1290 lira. Karaca, 7 parça tencere seti, 2050 lira. Üst, modüllü aynalı banyo dolabı, 690 lira. Gravürlü, cam sürahi, 229 lira. Mikrodalgada ve difrizde kullanılabilen saklama kabı seti, 200 lira. Taç, 7 parça döküm tencere seti, 2100 lira. Oval, fırfır servis tabağı sunum tabağı toplamı, 214 lira. 14 parça, 6 kişilik kahvaltı takımı sunum seti, 590 lira. Moda, baklava deseni kapitone bayan çanta, 320 lira. Kız, çocuklar için yuvarlak boyun elbise, 110 lira. 3 adet, standlı baharat takımı, 310 lira. 6 parça, banyo aksesuar seti, 349 lira. 4 parça, metal tezgah üstü saklama kabı seti, 390 lira. Azur buharlı ütü, 1799 lira. Goldmaster filtreli 3 litre kapasiteli hız ayarlı toz torbası süpürge, 3 yıl garantili 3100 lira. Altılı, gıda saklama kapları tanesi, 36 lira. 3 adet, kiraz çiçeği sos tabağı, 210 lira. Altılı, bambu tabaklı çizgili çay bardağı seti, 215 lira. Çiçek, desenli kırlent kılıfları tanesi, 72 lira. Emsan çaydanlık takımı, 699 lira. Üçlü emaye, sos tencere 10-10-14 santim, boyutlarında, 499 lira. 4 parça, 2 kişilik kahve fincan takımı, 280 lira. İkili silikon, kapaklı sızdırmaz saklama kabı seti, 250 lira. 18 parça yemek takımı, 700 lira. 12'li mikrodalga, kullanımına uygun saklama kabı seti, 140 lira. 10 parça çelik tencere seti, 2150 lira. Ölçekli bakliyat, kabı düzenleyici kavanoz, 160 lira. 12 adet cam kavanoz, saklama kabı, 210 lira. Bayan iç çamaşırı, 40 lira. 4 adet cam, kahvaltı çerez tabağı, 120 lira. Seramik çiçek vazosu fiyatı, 275 lira. Üçlü saklama takımı, 125 lira. Üçlü saklama kabı seti, toplam 120 lira. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 190 lira fiyatı.
Dörtlü su bardağı, 95 lira. Korkmaz otomatik kahve makinesi, 3 yıl garantili, 820 lira. 3 parça sahan ve tava seti, ikisi bir arada toplam 125 lira. 4 kapaklı mutfak dolabı, 1299 lira fiyatı. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 2100 lira. Standlı 8 parça cam baharat takımı, 390 lira fiyatı. Kızartma tenceresi, 135 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.